İsviçre Medeni Kanunu'yla şu anki hükümlerin çatışması var ya. Peki burada hüküm kalitesini bir ölçelim değil mi? Test edelim. Bunu daha önce anlatmıştım mesela zina konusunda. Mesela bu sefer neyi anlatalım? Kısas. Daha demin okumuştuk ya. Kütübe aleykümül kısası fil katla. Kısasta size öldürme farz kılındı mesela. Bu Allah Zülcelal'in hükmü müdür?
Evet.
Hı. Koyduk cebe. Biz ne yapıyoruz? 5 sene 10 sene hapis yatırıyoruz değil mi adamı? Mesela bir örnek üzerinden gidelim. Adam tutmuş yanında eşin, karın, dostun artık kimse çekmiş silahı yan baktı deyip kafasına sıktı yatırdı oraya. Şimdi bu adamın sen hiçbir şey yapamıyorsun şu anda değil mi? Şu anki yasalara göre. Zaten İslam hukukuna göre de yapamazsın. Devlete intikal etmesi gerekir.
Evet, devlete götürüyorum.
Şu anda mahkemeye gidiyor. Mahkemeye gitti. Hüküm verilecek. Bir hükümün kalitesinde neler ararsın mesela? Siz neler ararsınız bir hükümde? Öyle bir soru ki ne arayacağınızı çok merak ediyorum. Bir hükmün kaliteli olabilmesi için aradığınız özellikler. Bak bunu bilmen gerekiyor ki. Mesela ben sayayım. Ben 4 tane özellik ararım fix. Bu normal hukukta da böyledir de. Gerçi bu 4'ü de yoktur aslında. Bir en önemli şey nedir? Caydırıcı olması gerekir değil mi? Verilen ceza caydırıcı olacak.
Bir daha yapılmaması için.
Hı. Toplumun huzurunu sağlayacak verdikten sonra. Mazlumun koruyacaksın sen yapabiliyorsan, mazlumu koruyabiliyorsan, adam kafasına sıkmadıysa mazlumu koruyacaksın. Zalimi de ıslah edeceksin. Yani zalim o adam kim zulmettiyse, haksızlık yaptıysa onun da halini düzelteceksin. Ki topluma tekrar bıraktığında toplumun huzurunu bozmasın. Doğru mu? Mesela ben genel manada bu dört özelliği ararım. Şimdi bu adam diyor ya çektim kafasına sıktım hakim bey diyor. Yaz ver cezamı aslanlar gibi yatar çıkarız diyor. Geçen işte birisinin katili böyle diyordu ya. Haberlerde aslanlar gibi yatar çıkarız yaz cezamızı diyor adam. Adama caydırıyor mu şu anda verdiğin ceza?
Hayır.
Hatta teşvik ediyor şu kadar seni yattım çıktım diye. Ana gurur yapıyorlar değil mi?
Onur bile duyuyor.
Bir de üstüne gurur meselesi oluyor. Tekrar topluma bıraktığında toplumun huzurunu bozuyor mu bu adam?
Bozuyor.
Ki haberleri izledikten sonra analar ne diyor? Hani analar böyle anneler olsun. Evladım diyor dışarı çıkmayın. Çok bozuk ortam, etraf çok bozuldu. Demiyor mu? Herkes öyle demiyor mu?
Evet.
Dışarıya çıkarken korka korka çıkmıyorlar mı çoğu? Korkmayanlar da hani ben korkmadan çıkıyorum diyenler de o şeyden hani o kafasına sıkan zümreden aslında. Değişik. Ruhsatımız yok ki içinden geçelim. O ayrı mevzu. Neyse. Ruhsatımız yok derken neden bahsediyorum? Ahir zamanda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri uzunca bir hadisin sadece bir kısmı evine girip bile seni öldürmek isteseler sen Ademoğlunun iki oğlundan hayırlısı gibi ol. Ademoğlunun iki oğlunun hayırlısı hangisiydi? Öldüren miydi? Ölen miydi?
Öyle.
Hı. Ahir zamanda karanlık fitneler çıkınca sen ölen gibi ol. Yani gidip öldürme. Adamı öldürüp de kanına girme. Fitne, kargaşalık. Bırak senin günahını da alsın o.
Neyse. Bu adam topluma bıraktığımızda toplumun huzurunu bozuyor mu?
Evet.
10 sene sonra çıktı. Bu kişi ıslah oldu mu? Olmadı. Bir daha yan bakarsa başka birisine sıkabiliyor mu?
Yani.
Görmüyor muyuz? Adliyelerde tabu kadar adam öldürme, adam yaralama, öldürmeye teşebbüs. Adamın şu kadar dosyası var. Bunları ben mi söylüyorum yoksa mahkemelerde görüyor muyuz zaten biz bunları? Şuradan bir avukata sor. Şu kadar dosyası var adamın ya, kafan kadar.
Abi adliyeye git. Görürsün orada kesinlikle yani ölebilirsin.
Bir şey yapmana gerek yok. Orada vuruyorlar zaten birbirlerini. Önünde vuruyorlar, daha ne hacet.
Sürekli uyuşturucu mesela. Adam sürekli yapıyor. Tutuklanıyor yine yapıyor. Tutuklanıyor yine yapıyor.
Yalama olmuş. Yani bu adamı sen topluma saldığında başka birisine öldürme ihtimali var mı?
Var.
Ki zaten adam öldürüyor zaten. Dedik ya dosyalar delil.
Yani.
Şuna delil getirmeye utanırım. Git bir avukata sor, sana anlatsın. Mazlumun hakkı da yerde kaldı. Bu adam toplumu da bozdu. Verilen hükümün şeyinden bahsediyorum. Hani şu an 5 sene 10 sene yatırdığında. Hadi diyelim ki bu 5-10 senede kim bakıyor ona bu arada? Devlet bakıyor değil mi? Bunun bir de devlete yük kısmı var. O tarafına gireceğim. Geçtim şu anda. Peki Allah Zülcelal'in hükmünü uygulasak ne olacaktı? Bu onu öldürmüş mü? Hüküm sabit mi? Ben öldürdüm anasını satayım diyor mu hakim beye? İtiraf ediyor mu rahat bir şekilde? Heh. Tamam, bunun cezası ne yaptın? Kafasına mı sıktın evladım? Tamam, sıkın lan bunun da kafasına diye hüküm verilseydi ne olacaktı? Toplumu ıslah etmiş miydik şu anda? Bu adam artık toplum huzur bulacaktı. Çünkü bu adam topluma karşı bozma ihtimali kaldı mı?
Artık gitti zaten.
Kafasına sıkınca karışsın toplumu. Caydırıcı mı bu hüküm?
Evet.
Bunu bilen adam onun kafasına rahat bir şekilde sıkabilir mi?
Hayır.
Destur çekmez mi orada 40 kere? Bu adamın ıslahı yoktu çünkü adam öldürdü artık. Çünkü topluma bıraktığında hani şey vardır ya, kurdun dişine kan değdi. Gerçi bunlar kurt bile değil, çar çakal ama başka birini de öldürebilir. Saldığımızda öldürüyor zaten. Allah Zülcelal buyuruyor ki leküm fil kısası hayatun ya ulul elbab. Kısasta sizin için hayat vardır ey akıl sahipleri buyuruyor Allah Zülcelal. Lalleküm tettekun. Umulur ki sakınırsınız. Bu nasıl bir mantık? Adamın kafasına sıkıp öldürüyorsun ama hayat var diyor. Çünkü bu adamı öldürmezsen gidip başkasını öldürüyor ya, işte adliyelerde görüyoruz ya. O adamın da kanına girmiş oluyorsun aslında sen yanlış bir hüküm vererek. Bunun suçlusu devlet olur bu arada. Öbür tarafta bakınca. Bir ton iş var. Neyse. Ne adamı caydırdık, ne adamın kanı yerde kaldı onu alabildik, ne adamı ıslah ettik 10 sene hapis diye ceza verdiğimizde, ne de toplum huzur buldu, yani rahatladı. Toplum huzur bulmadı. Verilen hükümde dördü de yok. Kafasına sıkmış olsaydın toplum huzur bulacaktı, caydırıcı olacaktı. Adamı ıslah edemediğimiz için bunun itlaf etmemiz gerekiyordu.
Zaten gitti. <laughs>
Aynı zamanda bir de efendim şöyle bir şey diyor. Ya buna bir şans daha vermek gerekmez mi? Hani böyle naif böyle. Kendi babası kızı değil ya ölen. Çoluğu çocuğu değil, anası babası ölmedi, o yüzden bir şans daha vermek gerekmez mi?
Zaten bu hakkı Allah Zülcelal veriyor. Men kutile mazlumen, kim mazlum olarak öldürülürse fakat cealna li veliyyi sultanen, biz o yetkiyi onun velisine verdik buyuruyor Allah Zülcelal. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bile karışamaz. Adam ister affeder, yani diyet ödemesini ister, isterse de kısas uygulanmasını ister. Ve la yusrif fil katil, o da öldürmede haddi aşamaz. İnnehu kâne mensura, muhakkak o yardıma uğramış bir kimsedir. Devlet yardım ediyor hakkını alması için ona. Tamam, buna bir hak daha verebilir miyiz? İnsanın kalbine böyle bir şey geliyor değil mi? Tabii verelim, bence de verelim ama bir şartla. O kafasına sıkılan adama bir şans daha verin, ben de buna bir şans daha vereyim. Bu Allah'ın üvey kulu muydu? Buna niye bu öldü? Bu farklı bir kulu mu? Ne biçim adalet bu? Buna sıkmış adam, buna da sıkılır gayet de rahat bir şekilde yani. Hiç de kusura bakma, acımam. O ona acıdı mı?
Direkt sıktı kafasına.
Haksız yere zulmen öldürmedi mi o onu? Yan bakıyorsun diye. Yan bakıyorsun sen bana dedi, sıktı kafasına. El kesme cezası mesela. Bak hüküm, ahkam kalitesinin farkında mısın? Beğenmediğimiz hükümler bunlar. Haberiniz olsun. Mesela hırsız. Hırsızın cezası ne? Vessariku vessarikatu faktau eydiyahuma cezaen bima kesaba nekalen minallah. Allah Zülcelal hırsız kadın hırsız erkeğin elini kesin. Yaptıklarının karşılığı olarak ve Allah'tan bir ibret olsun diye. Yeterince caydırıcı mı? Bence gayet caydırıcı yani.
Yani
Bir de bak hükmün caydırıcı olabilmesi için o cezayı herkes bilmesi gerekiyor. Hüküm o kadar basit ki sen adamı nasıl öldürdüysen o şekilde öleceksin. İnanılmaz basit bir hüküm ve inanılmaz kaliteli bir hüküm. İnanılmaz da caydırıcı. Sen hırsızlık mı yaptın mesela? Eli kesilecek. Şu anda hırsızlığın cezasını bana söylesene yasada. Yok.
bazıları direkt girmeden bile çıkıyor, şey yapıyor yani girmiyor bile.
Bak bilmiyorsun şu anda. Adamlar sana ceza mı verecek? Baklava çaldı. 20 yıl yatıyor. Ülkeyi soyuyor. Şey takılıyor. Madalya takılıyor adama. Bu nasıl hüküm? Yani adamı caydırmaya geçtim. Hiçbir şey yok şu an. Peki çıkanlar da caydırıyor mu? Hırsızlık mesela. Kuyumcu, hırsız. Hırsız kuyumcuyu soydu kaçtı. Şöyle bir T çiz. Bu tarafta kuyumcu var, bu tarafta hırsız var. Kuyumcuyu soydu kaçtı hırsız. Artı kime koyuyoruz? Hırsıza. Eksi kime koyduk? Zararda kim? Kuyumcu. Tamam, bunu geç. Peki hırsız yakalandı. Kuyumcuyu soyarken yakalandı. Artıyı koyuyorsun şu anda değil mi? Peki hırsıza ceza veriyorsun değil mi? Verdiğinde cezayı verdin. Ne, kaç sene diyelim ki 6 ay 1 sene yattı bu adam. 3 sene yattı. Peki şu anda sen vergi sisteminden kimden alacaksın? Bu adam içeride 3 sene boyunca kalacak mı? 5 sene neyse işte kalacak mı?
Yemeğe var.
İçerideki her kimsenin devlete bir asgari ücretlinin yükü kadar yükü var, biliyor musun şu anda? İçeride ne kadar adam var bir hesapla.
Hmm.
Şimdi bu yükü kimden, vergiyi kimden alıyor? Bizim kuyumcudan değil mi? Yazdık mı kuyumcu eksiği? Bu nasıl hüküm lan? Adamın hırsızını bir elinle besliyorsun sen şu anda.
Yani.
Böyle hüküm mü olur? Yorgunum biraz yani, yavaş yavaş anlatıyorum ama. <clears throat> <clears throat> Bu nasıl hüküm? Yine kaybeden bizim kuyumcu oldu şu an. Halbuki kes elini, sal, ne yaparsa yapsın değil mi? Bak adam helal lokmaya el uzatıyorsa o el kesilir da uzatmasın bir daha diye. Şu anda adamın eli kesildi, bir daha yapabilir mi?
Yapamaz. Yani ben yapamazdım yani.
Diyelim ki yaptı. Diyelim ki ben yapamazdım diyor. Diyelim ki yaptı. Bu sefer öbür eli kesilir. Hadi şimdi yap.
<laughs> Peki zaten nasıl yapacak yani? <laughs>
Diyelim ki ayağıyla yapıyor. O zaman da ayağı kesilir.
Yani komple.
Hadi yap. Bak toplumun ıslahı sağlanıyor mu? Allah Zülcelal toplumun huzurunu koruyor önce verdiği şeyde.
Yani
Bizimkilerde çıkan hırsızlık, gasp, bir adamda o kadar dosya olmuş şu kadar zaten. Yalan mı yani şu an verilen hükümler ıslah ediyor mu adamları? Etse bu kadar dosya olmazdı zaten.
hayır.
Ve bunu toplumun huzurunu kaçırıyor finalinde.
Ki toplumda huzur içinde değil yani.
Ne oluyor? Kapıların kilitlerine bakın. O kapıyı kilitledin mi? Kilitledin. Onu çevir üstten, onu çevir üstten. Sürgüyü çek. Ne yapıyorsun? Kapı kilidi bile
Dükkanlara mesela bir bakalım, hepsinde artık şey var yani.
alarmından tut da hepsinin ayrı ayrı şeyler, korumaları var. Neyse. Çünkü huzur da kalmıyor toplumda. Dışarıya çıkamıyorsun. Tadımız tuzumuz kalmıyor sen bu adamları bıraktığın vakit. Adamın ıslah etmek için elini kestin. Bak burada öldürmeye gerek yoktu ıslah için. Öldürmedin, elini kestin. Bak ne güzel. Hadi şimdi uzatsın haram elini madem. Hüküm o kadar basit ve kaliteli ki. Bak bir şey basitse kaliteli oldu, oradan geliyor. Makinelerde de böyledir. Bir şey ne kadar basitse o kadar kaliteli. Ne kadar komplekse o kadar bozulur.